Hepinize merhaba. Netflix'in yeni filmi Don't Look Up'ın incelemesiyle karşınızdayım. Filmin konusunu ve kadrosunu gördüğümde iyi bir şeyler izleyeceğimizi düşünüyordum ve yanılmadım. Kelimenin tam anlamıyla tertemiz bir film. Yapmak istediği her şeyi en iyi şekilde yapan ve bunu sıcak bir mizahla süsleyen bir film olmuş. Eğer filmi izlemediyseniz bence direkt izleyin. Çünkü günlük hayatta çok fazla gördüğünüz tanıdık sahneler izleyeceksiniz. Eminim filmde gerçekleşen şeyler bizim ülkemizde her gün yaşandığı için filmi izleyen milletler arasında en az vay anasını diyen biz olacağız. Çünkü söylediğim gibi hepsini her gün yaşıyoruz. Don't Look Up dünyaya çarpacak bir kuyruklu yıldız keşfeden iki bilim insanının tüm dünyayı uyarmaya çalışmasını konu ediyor. Film devlet yetkililerinden tutun da sosyal medyaya kadar her şeye eleştiriler yağdırıyor. Özellikle devlet yetkililerinin sadece kendi çıkarlarını gözettiğini en göze parmak şekilde anlatmış. Size 6 ay sonra dünyanın yok olacağı söyleniyor ama siz hala seçim kazanma derdindesiniz. Ve işin en kötüsü filmde gerçekleşen bu durumun daha küçük ölçekteki versiyonları her ülkede gerçekleşiyor. Kendi çıkarların için milyonlarca insanın hayatını hiçe saymak. Bu tamamen kibirden, en önemli benim demekten kaynaklı. Aslında bir nevi kendini Tanrı'nın yerine koymak, yani Tanrı'yı oynamak. Amerikan başkanının sahneleri bu yüzden çok kıymetli. Çünkü ortalama bir devlet başkanını resmediyor. Filmin yapmaya çalıştığı komedi de bayağı iyiydi. Hatta filmdeki bütün esprilerde güldüm bile diyebilirim. Çünkü gerçekten filmin hiçbir yerinde zorlama bir mizah yoktu. Generalin çerezleri parayla satmasından tutun da Amerikan başkanının tepkilerine kadar her şey muazzamdı. Özellikle Jennifer Lawrence ve Jonah Hill'in arasında geçen diyaloglar da efsaneydi. Onun dışında işinin ehli olmayan insanların nasıl devlet kademelerini ele geçirdiği veya medyanın nasıl manipülasyon yaptığı gibi birçok detay resmen bizim gibi ülkeleri resmediyordu. Evet, film eleştirileri aşırı bariz yapıyordu ama bazen böyle net bir şekilde yapmak gerekiyor. Zaten film bunları ciddi bir şekilde yapmadığı için aslında böyle yapması çok normal. Çünkü bu bir komedi filmi. Öyle seyirciyi aşırı zorlayacak gizli detaylarla eleştiri yapmaya çalışması aşırı anlamsız olurdu. O yüzden bence her şeyi çok göze parmak şekilde eleştiriyorlar demek çok saçma. Sonuçta bu ciddi bir film değil. İnsanların tüm yaşananlarla dalga geçmesi ve hiçbir şeyi ciddiye almaması tam anlamıyla şu anki sosyal medya. Örneğin Kate televizyonda hepimiz öleceğiz diye bağırıyor ama tüm insanlar onunla alay edip mimlerini yapıyor. Muhtemelen günümüzde böyle bir şey yaşansa aynı şeyler gerçekleşirdi. Randall'ın şöhretin büyüsüne kapılıp ilkelerini yitirdiği sahneler de bayağı güzeldi. Tabi izlerken tahmin ettiğimiz gibi sonunda doğru yolu buldu. Evet, bayağı klişe sahnelerdi ama izlemesi keyifliydi. Aslında Randall film boyunca yaşanan her olayı finalde söylediği tek bir cümleyle özetliyor. Aslında her şeyimiz varmış. Film uğruna delirdiğiniz her şey anlamsız, ölüm var, bu yüzden sevdiklerinize sarılın diye bağırıyor. Vermek istediği mesajı tertemiz vermiş. Özellikle yukarıya bakma polemiği çok güzeldi. Aslında yukarıdan kastedilen şey kuyruklu yıldız değil, gerçekler. Medya, devlet yetkilileri, hatta halkın büyük kısmı gerçeklere göz kapamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ne yaparlarsa yapsınlar gerçeği gizleyemiyorlar. Ama bu sefer insanların kurtulduğu klasik sonun aksine film iyi şekilde bitmiyor. İnsanlar gerçeği kavrasa dahi artık iş işten geçmiş oluyor ve dünya yok oluyor. Finalde yeni bir gezegene gidenlerin sadece zenginler olması detayı çok iyiydi. Dünyayı batıran, yok eden siz değilmişsiniz gibi bir de kendinize en değerli atfedip yeni bir gezegene yaşam kurmak için gidiyorsunuz. Tam bir ikiyüzlülük. Filmdeki en iyi eleştiri bence buydu. Söylediğim gibi ben filmi çok beğendim. Yapmak istediği her şeyi en iyi şekilde yapıyordu. Benim sıkıldığım tek bir sahne bile yoktu. Oyunculuklar, hikaye, her şey güzeldi. Bu arada filmi izlerken yaşananları ciddiye almayın, yoksa hiçbir şekilde zevk alamazsınız. Unutmayın, bu bir komedi filmi. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Vaktinize değecek bir film. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.